6. sınıflar için 2. dönem 1. sınava hazırlık videosundan selamlar arkadaşlar. Biliyorsunuz bu eğitim öğretim yılında açık uçlu ya da kısa cevaplı soru türlerinde yazılıların yapılması kararı alınmıştı. Ve ben buna göre hazırlamış olduğum örnek sınavlardan bunun bir çözümünü yapacağız hep birlikte. Bu arada bilgi vereyim. Hazırladığım örnek sınavlarda ilgili kazanımlar da yazmaktadır. O yüzden çözdüğüm soru ne ile ilgili görebilirsiniz. Haydi hazırsanız başlayalım. Birinci sorumuzda diyor ki sol tarafta ENIAC'ın sergilendiği müzeden bir fotoğrafı görülmektedir. ENIAC hakkında iki ayrı bilgi yazar mısınız? Şimdi öncelikli olarak bu soruyu hazırlarken niye fotoğraf koydunuz öğretmenim derseniz size kolay yoldan çağrışım yapmasını istedim. O yüzden bu fotoğrafı koydum. Evet, yazalım. ENIAC hakkında iki bilgi. Ben birkaç tane bilgi yazayım. Siz içlerinden iki tanesini yazmanız kafi. Birincisi ENIAC ikinci Dünya Savaşı döneminde icat edildi. Bunu söyleyebiliriz. Başka ne söyleyebiliriz? Elektronik ya da elektrikle çalışan, elektrik ile çalışan ilk bilgisayardır diyebiliriz. Onun dışında ENIAC'la ilgili ne gibi bilgiler verebiliriz? Mesela Amerika'da geliştirilmiştir. Geliştirilmiştir. Başka ENIAC'la ilgili ne bilgiler yazabiliriz? Mesela ağırlığı 3 tondur. Bir ev büyüklüğündedir diyebiliriz. Peki başka ne diyebiliriz? ENIAC kablolar sayesinde programlanıyor. Kablolarla programlanıyor. Hatta size şöyle bir bilgi vereyim. ENIAC'ı programlayan kişiler 6 tane programcı kadın bilim insanı ve bu bilim insanlarına da ENIAC altılısı adı veriliyormuş. Evet, şuradaki bilgilerden ya da aklınıza gelen başka bilgilerden iki tanesini yazmanız ENIAC için yeterliydi. Şimdi alt kısma geçelim.
İkinci soru bize verileri toplamak ki ben burada verileri toplanmış bir örnek hazırladım size. Örnek bir bankacılık işleminde sorulan sorularla ilgili. Burada da sorulara Ayşegül Hanım'ın verdiği cevaplarda, bu cevaplarda verilen verilerin veri türlerini yazacağız. Veri türleri bildiğimiz gibi 5'e ayrılıyordu. Mesela birincisi tek karakterden oluşuyorsa, yani bu bir harf, bu bir rakam, bu bir sembol, tek karakterden oluşuyorsa buna biz karakter veri tipi diyorduk. Mesela buradaki örneklerden bir tanesi annenizin kızlık soyadının ilk harfi S'dir. Bu nedir? Karakter dizisi, karakter veri tipi. Veri tipidir. Özür dilerim, karakter veri tipidir. Yani mesela bankacılık işlemi yapıyorsunuz. İşte diyor ki kredi kartı ile ilgili bilgi almak istiyorsanız bir tuşlayınız. İşte önceki menüye dönmek istiyorsanız 9'u tuşlayınız. Buradaki verinin türü neymiş? Karakter veri. Eğer birden fazla karakter varsa, yani ortada metinsel bir veri varsa biz buna karakter dizisi diyoruz. Mesela doğum yeriniz neresi? Bursa, değil mi? Karakter dizisi. Veri tipi. Mesela Bursa nedir burada? Karakter dizisidir. Başka ne gibi örnekler verebiliriz? Mesela bir parola belirlediniz. Belirlediğiniz parola harf, rakam gruplarından da karışık olabilir. Bu nedir? Karakter dizisidir. Öğretmenim işte ben 4 haneli rakamlardan oluşan pin kodu kullanıyorum. Bu da karakter dizisidir. Peki kendine özgü bir yazım biçimi varsa, işte kredi kartı numarası gibi, işte IBAN numarası ya da tarih, saat gibi biz bunlara da özel veri tipi diyoruz. Mesela burada da Ayşegül Hanım'a sormuşlar. O da doğum tarihini yazmış. Bu neymiş? Özel veri tipi. Evet. Başka, eğer iki cevap veriliyorsa doğru, yanlış, evet, hayır, 1, 0, true, false gibi biz bunlara da mantıksal veri diyoruz. Yani işte burada bankamızın fırsatlarından yararlanmak ister misiniz diye bir soru sormuş. O kişi de evet demiş, hayır demiş. Buna da ne diyormuşuz? Mantıksal veri tipi. Başka nerelerde kullanıyor? İşte bilgisayarın da karar vermesi gerektiği süreçlerde, özellikle karar verme aşamalarında bu mantıksal veri kullanıyor. İşte size bülten gönderelim mi? Siz orada mesela orada tik atmanız isteniyor. Yani checkbox adını verdiğimiz onlara mesela tıklamanızı istiyor. Ya da işte kırmızı ışık yandı mı? Yandıysa dur gibi.
Bunlardaki veriler neymiş? Mantıksal veri. Geldik şimdi günlük işlem limitiniz kaç lira olsun? 50.000 lira demiş. Bu ise sayısal veridir. Peki sayısal veriyi diğer verilerden nasıl ayırırız? Sayısal veri işte ölçülerek, hesaplama yaparak, sıralanarak elde edilebilecek verilere biz sayısal veri diyebiliriz. Mesela işte çocuk mesela okulda 5. oldu. Ne var? Burada bir sıralama var. Sayısal veri. İşte para birimleri nedir? Sayısal veridir. İşte matematik dersinde gördüğünüz tam sayılar, ondalıklı sayılar, kesirli sayılar hepsi bu sayısal veri tipinin neleridir? Birer bileşenleridir. Bu konuda Bilge BT'de ekstra içerikler var. Onlara da ne yapabilirsiniz? Bakabilirsiniz. Şimdi gelelim 3. soruya. 3. sorumuz bize ne diyor? Aşağıdaki tabloda çeşitli problem durumları verilmiştir. Her bir problem türünü B basit problem ya da K karmaşık problem olarak yazınız. Öncelikli olarak basit problem neydi? Karmaşık problem neydi? Onu hatırlayalım. Basit problem çözümü basit adımlardan oluşan nelerdi? Problemlerdi. Karmaşık problem ise başka alt problemler içerebilen, başkasından destek almamız gerekebilen, süreç işin içinde olabildiği problemler, birçok çözüm yolunun olduğu, bakın farklı çözüm yollarının olduğu nelerdir? Problemlerdir. Şimdi tek tek inceleyelim. Ben basitse basit yazacağım. Normalde burada size B ve K yazmanızı istemişler. Karmaşıksa karmaşık yazacağım. Burada ne demiş? Küresel ısınma. Küresel ısınma, aklınıza şu gelsin. Biz küresel ısınma için balık kılçığı analizi yapabilir miyiz? Evet, yapabiliriz. O zaman bu nedir? Bir karmaşık problemdir. Yani biz bu problemin bir sürü alt problemleri vardır. Küresel ısınma neden? İşte fabrikalardan atmosfere karışan gazlar, işte bizim hala kullandığımız fosil yakıtlar, işte tarımda çok fazla su kullanımı gibi bir sürü alt sebep sıralayabiliriz. Bu nedir? Karmaşık. Türk kahvesi hazırlamak. Bu nedir? Basit bir problemdir. Öğretmenim işte ben cezveyle de hazırlıyorum. Başka birisi de hazır bir makineyle de hazırlıyor. Bakın hazırlamanın yolu belli zaten. Ne yapıyoruz? Kahve koyuyoruz, su koyuyoruz. Bunu karıştırıyoruz ve bunu kaynama noktasına geldiğinde ocaktan alıyoruz değil mi? Hangi makineyi ya da kullanın ya da ocağı kullanın, aynı işi yapıyoruz. Yani basit problem. Okula gitmek. Bu da basit problem. Öğretmenim ben servisle gidiyorum. Gidebilirsiniz. Ya da öğretmenim ben Okula yürüyerek gidiyorum. Ama yine okula gidiyorsun. Proje üretmek. Proje üretmek karmaşıktır. Yani ortada bakın çok rahat bir ne var? Analiz süreci var. Başka ne var? Alt problemler var. Başka ne var? En önemlisi süreç var. Bakın süreci gördüğün anda karmaşıktır. Telefon ile bilinen bir numarayı aramak. Tuşlayacaksın ya da rehberden bulacaksın. Basittir. Tüm derslerden başarılı olmak. Bakın süreç var. Ve her ders farklı bir disiplindir. Bu karmaşık. İstiklal Marşı şiirini ezberlemek basittir. Bakın yapacağınız tek şey ezberlemek. Hastalıkları önlemek karmaşıktır. Yani hastalıkları önlemek, önleyici tıp nedir? Karmaşıktır. Sizin bunun alt basamaklarını ne yapmanız lazım? Bulmanız lazım. Evet, hızlıca gelelim dördüncü soruya. Bu arada yorumlarda anlamadığınız noktaları sorabilirsiniz. Anlamadığınız noktalar için short videolar, yani kısa videolar çekebilirim. Bilgi, voleybolla ilgili bir bilgi var yukarıda. Siz de eminim okumuşsunuzdur. Şimdi bize burada diyor ki yukarıdaki metinde voleybol oyunu hakkında bilgi verilmiştir. Düşüneceğiz. Buradaki bilgiyi de kullanabilirsin. Kendi bilgilerini de kullanabilirsin. İki tane şuraya sabit, iki tane değişken yazacağız. Bakın buraya örnek yazmış. Sahadaki top sayısı nedir? Bir tane topla oynanıyor o anda. Sabittir. Oyuncuların heyecan düzeyleri nedir? Değişkendir. Evet. Şimdi mesela sabit için şu koyu rengi alayım. Sabitleri düşünelim. Mesela sahanın boyutları. Sahanın boyutları nedir? Sabittir. Mesela topun ağırlığı nedir? Sabittir. İşte maçta hakem sayısı nedir? Sabittir. Bu arada bir sürü sabit veri kullanılıyor. İşte bir takımın renkleri nedir? Sabittir. İşte oyunun kuralları nedir? Kurallar sabittir. Peki şimdi başka renk alalım. Değişkenlere bakalım. Bunda da yeşil rengi alalım. Mesela değişken. Seyirci sayısı nedir? Değişken. Kimin kazandığı nedir? Kazanma durumu değişkendir. İşte oyuncuların isimleri değişkendir. İşte ilk seti kimin aldığı nedir? Değişkendir gibi. Umarım iyi anlaşılmıştır. Hadi bakalım 5. soruya geçelim. 5. soru için öncelikli olarak burada bir algoritma verilmiş. Okuyalım. Aşağıda girilen sayının karesini hesaplayıp ekrana yazan programın algoritması karışık şekilde verilmiştir. 5, 6, 7 ve 8. soruları bu algoritmaya göre cevaplayacağız. Hemen bakalım. Şimdi öncelikli olarak bir sayının karesi nedir? Kendisiyle çarpımıdır. Hemen bulalım. Şimdi burada algoritma neyle başlıyordu? Başla ile başlıyordu. Ben yine bu sefer mavi rengi alayım.
Başta ne olacak bizim için? 1. Birinci adım oldu. Peki girilen sayı dediği için algoritmanın yapması gereken ilk iş kullanıcıdan sayı girişi istemek. Ne yaptık? Kullanıcıdan sayı girişi istedik. Peki ekrana yazıyor muyuz? Hayır, daha hesaplama yapılmadı. Bakın burada cevap eşittir sayı çarpı sayı var. Bu da üçüncü adım oldu. Dördüncü adım, artık iş bitti. Ekrana yazabiliriz. Ve son adım da beşinci adım. Gördüğünüz gibi sıraladık. Zaten bu beşinci soruydu. 5 numaralı soruydu. Yukarıdaki algoritmayı 1'den 5'e doğru şekilde numaralandırın. Numaralandırdık mı? Evet, şimdi bu soruyu pardon, özür dilerim. Şu soruyu ne yaptık? Numaralandırdık, yapmış olduk. Şimdi gelelim buraya. Yukarıdaki algoritmada kullanılan değişkenlerin adlarını yazalım. Bakın değişkenler sayı ve cevap. Yani bir tane sayı girişi istiyor ve bu sayıyı kullanarak kendisiyle çarparak cevap oluşturuyor. Yani neymiş? Sayı ve koydum araya cevap. İki tane değişkenimiz var. Sabit hiç yok. Bakın sabit illa olmak zorunda değil. Zaten burada hiç yok. Yukarıdaki algoritmada kullanıcı 7 sayısını girerse programa ne yazar? Bakın kullanıcı nereye 7 girmiş? Buraya 7 girmiş. Kullanıcının giriş yaptığı yer bu. Yani sayı 7 olmuş. Peki sonra ne olacak? İşlemi yapacak. İşlemde de ne olacak? 7 ile biz 7'yi çarpacağız. 7 kere 7 kaç eder? 49 eder. Ekrana da yazdığı şey nedir? Cevap. Yani oluşan değeri yazacak. Yani ekrana ne yazacak? 49. Evet. Burada mantığımızı kullanarak, burada çünkü girilen sayıyı unutmuyoruz. Giriş işlemi var. Ona göre yapacağız. Evet. Hadi bakalım şimdi yeni soruya geçelim. Göktuğ fen bilgisi dersinde maddenin halleri konusunu öğrenmiş ve suyun sıcaklığına göre halini bulan bir program için akış şeması tasarlamış. Bakın buradaki akış şeması var. İki tane karar verme var hatta. Bu akış şeması kullanarak aşağıdaki ölçümler için ekran çıktılarını bulunuz. Öncelikli olarak şuna bakalım. Şimdi burada ne diyor? Başla sıcaklık. Burada sıcaklık için veri girişi olacak. Sıcaklık adında bir değişken bunu tutacak. Eğer girilen sıcaklık, bakın buraya girdik. Eğer girilen sıcaklık sıfırdan küçük bir değer ise ekrana katı yazacak. Yani burada ne demek istiyor bize? Sıfırdan, hatta ben size kırmızı renk alarak yazayım. Şu kol sıfırdan küçükse. Tamam, diyelim ki hayıra geldik. Sıfırdan küçük değil, buraya geldik. Sıcaklık 100'den büyük mü? Evet değerini alırsa gaz hali. Bu da ne olacak? 100'den büyük.
Durumunda şu kola gidecek. Bakın işi kolaylaştırmak için kollara isim yazdım. Buraya geldik. Burada da ne kalıyor? Sıfırdan küçük değilse ya da 100'den büyük değilse bu nedir? Sıvı halidir. Yani şurada bizim anlayacağımız kısım üçüncü durumda sıvı halidir. Şimdi bakalım. Eldeki verilere bakıyoruz. 105. 105 nedir? 100'den büyük bir sayıdır. Ne yazacak ekrana? Gaz yazacak. Güzel. Peki 30. 30 100'den büyük mü? Değil. Sıfırdan küçük mü? Değil. Bu iki kola da girmedi. Geriye ne kaldı? Sıvı yazacak. Peki buradayız. Eksi 5. Eksi 5 100'den büyük değil. Sıfırdan küçük. Ekrana ne yazacak? Otomatikman bu program katı bölümüne girip bitirecek. Eğer kafanız karışıyorsa dediğim gibi şurada dallanma bölümlerine burada ne olduğunu siz açıkça yazarsınız. Evet durumunda neyi kontrol etmiş? Sıfırdan küçükse evet. Eğer hayır durumuysa aşağıya geldi. 100'den büyükse evet. İkisi birden değilse sıvıdır demiş. Hadi bakalım şimdi güzel bir etkinlik tasarlamıştım. Etkinliğimize bakalım. Etkinliğimizde bir topumuz var. Topumuz için burada fonksiyonlar var. Fonksiyon dediğimiz şey neydi? Alt algoritmalar. Yani bizim çağırdığımızda, kod bloğunu çağırdığımızda içindeki kodları çalıştıran bloklardı. Bu soru için sıradaki soruları ne yapacağız? Bu soruya göre cevaplayacağız. Birinci sorumuzda diyor ki Zehra kodla sayı toplu oyununu fonksiyonlarla oynamaya karar vermiştir. Buna göre top hareket ettiği karelerde sayıları toplayarak ilerlemektedir. Oyun başında skor sıfırdır. Zehra sırası ile A, B, D, C fonksiyonlarını birer kez çalıştırmıştır. Hangi fonksiyonları çalıştırıyormuş? Hemen yazalım. A, B, D ve C. A şıkkı bize diyor ki bu fonksiyon çalışınca topun hareketini görsel üstünde rotayı çiziniz diyor bize. Şimdi bakalım. Fonksiyonlarımız da görünsün. Kalemi de aldım. Mavi renkteyim. A fonksiyonu çalıştığında top sağ sağ iki kare, yani top buradaydı. 1, 2 buraya gitti. Sonra B fonksiyonu. B fonksiyonu 1, evet şimdi B fonksiyonu çizeceğiz. Pardon. Evet. Şimdi B fonksiyonu bir yukarı gitti. Bakın bulunduğumuz karedeydim. 1, 2. Peki sonra ne olacak? Sola, yani şu tarafa gelmiş olacak. Şöyle geldi. Şu an 5'in üstüne geldi. Sonra D çalışacak. D ne diyor? Tekrarla 3. 3 defa içeriği tekrarla. 3 defa aşağı in. Şu an buradaki yerdeyim. Aşağı iniyorum. Bir saniye.
Şöyle. Şuradan aşağıya iniyorum. O bulunduğum yerde 1, 2, 3 buraya geldim. Peki sonra ne olacak? C fonksiyonu diyor. Tekrarla 2 kere. Sağa git, sağa git, aşağı git. Sağa git, sağa git, aşağı git. Hemen yapalım. İsterseniz onu da şuradan yapalım. Buradaydık. Bir saniye. Şimdi buradayız. Sağa git, sağa git, aşağı git. Burada bulunduğumuz yerdeyiz. Bir gittik, bir gittik, indik. Bir gittik, bir gittik, indik. Bizden neyi istemişti? Rotayı çizmemizi. Rotayı çizdik. Yani bu top çıktı, yukarı döndü, aşağı indi. Şu şekilde hareket etti. Peki ne diyor? Bitince toplanan sayı değeri kaçtır? Kaç değerine erişilmiştir? Sayıları toplayalım. Siz daha iyi görün diye şurayı da aldım. Pardon, bu arada ekranda HBIC açıldı. Şimdi sayıları sırasıyla bakalım. İlk önce 10 numaralı sayıya gidiyor. Sonra yukarı çıkıp sola dönüyor, 5'e gidiyor. Sonra aşağı iniyor, 1'e gidiyor. Sonra örüntüyle 2'ye ve ne yapıyor? 8'e gidiyor. Şimdi şöyle çekeyim. Şöyle aşağıya da hatta kolaylık olsun diye alayım. Tekrar bakalım, yanlış mı yazdım? 2'ye gidiyor, 8'e gidiyor. Pardon. 10, 5, 1, 2, 8. Buraya. Şimdi burada baktığımızda kaç değeri elde ediliyor? Bu arada tek tek uğraşmayın. Bunları yazın. 10, 5 daha 15, 1 daha 16. 16, 2 ile 8 bu arada 10'dur. 16, 10 daha 26 eder. Yani demek ki orada toplanan sayı kaçmış? 26. Skor 26'ya çıkar. Peki şimdi son soruya bakalım. Hiçbir sayıya değmeden D1 karesine ulaşmak için çözüm algoritmasını yazınız. Burada sağ sol yukarı aşağı komutları var. Yani size fonksiyon yazın demiyor. D1. Bu size kalmış. Şimdi hiçbir sayıya değmemesi için nereye ulaşacak? D1 karesine. Şu an nerede? A4'te. Geldim kalem aracına. Bu arada siz daha farklı görün diye gidip mor rengi aldım. Bakın buradayız. Buradayız. Çok affedersiniz. Şuradan yeniden geldim. Şuradayım.
Evet. Top buradan bir kare yukarı, bir kare yukarı, bir kare yukarı, 3 kare yukarı gitti. Sonra sağ, sağ, sağ ve bitir. Yani demek ki yukarı, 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 sağ, sağ, sağ. Kafanız karışmaması için her zaman için öncelikli olarak çizin. Sonra da soruyu çözün. Yani buraya ne yazacağız? Kalem aracı, metin aracını aldım, yazıyorum. Yukarı, yukarı, yukarı. 3 yukarı, 3 sağydı. Geldim buraya. Sağ. Bu arada sizin yönteminiz farklı da olabilir. Ben burada en basit yöntemi yazmaya çalıştım. Sağ, sağ ve artık ulaştığımız için oradaki kareye D1'e gelin diyor. Bakın hiçbir şey, yani sadece 7 elde edin demiş. D1'e geldik. Buraya da ne yazacağız? Bitir. Evet. Gördüğümüz gibi algoritmalar, akış şemaları, fonksiyonlar ve bu dönem işlediğimiz konularla ilgili sınava hazırlık videomuzu burada noktalıyoruz. Sorularınız olursa mutlaka yorumlar kısmına yazın. Teşekkürler.